Doktor J B Klinik'ten herkese merhabalar. Ben Doktor Mustafa Behram.
Ben Doktor Çağla Deliorman.
Çağla Hocam, genelde biz programa başlamadan önce konuyu üç aşağı beş yukarı bilirim yani. Ama burada şu anda beni oturttunuz ve şu anda hiçbir şeyden haberim yok. Ne çekeceğiz, ne konuşacağız hiç bilgim yok. Bugün sorular kamera arkasından gelecek. Sevgili Özlem'den gelecek. Özlem bakalım bize ne sorular hazırlamış. Özlem, bu, bu programı anamız babamız izliyor.
Biraz da muzip sorular. Anladığım kadarıyla.
Ona göre soruları bekliyoruz. Evet Özlemciğim.
Burun dolgusu dudağa kayar mı hocam?
Burun dolgusu dudağa kayar mı?
Burun dolgusu dudağa kayar mı?
Dudağa kayar mı?
Yani burun dolgusu yaparken dudağı etkiler mi anlamında mı?
Bayağı dolgu yaptın.
Ha?
O dolgu gidip de böyle yer değiştirip dudağa gider mi?
Hiç görmedim.
Olmaz canım, öyle bir şey olur mu yani?
Hiç görmedim.
Olabilir mi?
Hayır, şunu belki şunu diyorsa hani buradan girip işte kılcallardan mılcallardan girip hani damara denk geldiyse sızar mı mızar mı gelmez diye kabul ediyoruz yani. Öyle bir şey olmaz.
Olmaz.
Olmaz. İşin ehli ellerde, Çağla hocamın ellerinde yaptırırsanız olmaz yani.
Hamileyken burun dolgusu yaptırsam bebeğin burnunun şeklini alır mı?
Evet.
<laughs>
Sen cevapla hocam.
Şimdi bazen ne oluyor? Ultrasonda bakıyoruz bebeğe. Ah diyorum, bebeğin burnu ne kadar güzel, tıpkı annesininki gibi diyorum. Anne de diyor ki hocam diyor benimki diyor estetikli diyor.
Yaptığım estetik değil ya.
<laughs> Yani tabii ki öyle bir şey mümkün değil ama inşallah dua ederiz yani.
Diyetteyken dolgu botoks yaptırmamda bir sakınca var mı?
Diyetteyken dolgu botoks yapılır mı?
Yapılır, niye yapılmasın ya? Hatta daha güzel olur. Yapılmaz mı? E, gayet güzel olur işte.
Yapılır tabii ki, niye yapılmaz? Hele zayıfladıysak
Aslında, aslında şöyle bir şey var biliyor musunuz? Şimdi kendiniz için bir şey yaptırdığınız zaman domino taşı gibi düşünün. Bu hepsi birbirini tetikliyor. Ya şimdi yüzün için bir şeyler yaptırıyorsun. Ondan sonra yemene içmene dikkat ediyorsun.
sağlığına dikkat ediyorsun.
Sporunu yapıyorsun. Uykuna dikkat ediyorsun. Bu aslında bütüncül olarak seni etkiliyor.
Ekstra bir motivasyon sağlar.
Ekstra, ha, ekstra bir motivasyon sağ. Ya ben mesela kendimden söyleyeyim. Ya bazen kendimi iyi hissetmediğim zaman sırf böyle kuaför saçımı kestirmeye falan ya bizde en, en maksimum o zaten saçımızı kesiyoruz. Başka bir şeyimiz yok. O bile kendimi iyi hissettiriyor. O bile benim için bir motivasyon oluyor. İşte sporuma gidiyorum. Yememe içmeme dikkat ediyorum. O yüzden özellikle zaten diyetteyken işte botoksunu da yaptır, dolgunu da yaptır, mezoterapini de yaptır, partial'ını da yaptır. Her şeyi yaptır yani. Tam daha güzel olur, iyi olur yani.
Dudak dolgusundan sonra öpüşsem dolgum kayar mı?
<laughs>
Valla Çağla Hoca'ya ben birkaç kere şahit oldum. Hep e, dudak dolgusundan sonra şey diyor, öpüşün diyor. Bu gece bol bol, yani bu aralar bol bol öpüşün.
Evet, evet, evet.
Mantığı ne hocam?
Ne yapacağız? E, masaj yapın diyoruz. En güzel masaj nedir? Dudaklarımızı kullanacağız yani.
Ha, mantığı, mantığı or- oradan geliyor.
Öpüşmeyi tavsiye ederiz. Dudağın dağılım. Tabii kanlanması artık. Bunun belli bazı tabii sebepleri var ama öpüşmek iyi gelir.
Ya bir de şöyle ama şimdi o dolgunun kayması diye bir şey aslında çok yok da o kalitesiz dolgu ürünü kullandığın zaman kayar.
Veya doğru teknik kullanmazsa kayabilir.
Doğru teknik kullanmazsan kayar. O yüzden Öyle bir sıkıntı olmaz. Hatta Çağla hocamız şiddetle öneriyor bu aktiviteyi.
Hamileyken dolgu botoks yaptırmak bebeğe zarar verir mi?
Bebeğe zarar verir mi? Şimdi botoks dediğimizde zaten bu bir toksin. Aslında botulinum toksini. Gebelikte ben botulinum toksin yapılmasını önermiyorum. Ee, soranlara da izin vermiyorum zaten. Dolgunun bir zararı yok ama yine de biz ne yapıyoruz? Gebelik süreci içerisinde bu tür uygulamaları ben genelde onaylamıyorum. Doğumdan sonra herkes ne istiyorsa her şeyi yapabilir.
Bunu ben bir de bir cevaplayayım. Şimdi normalde dolgunun kendisi de botoksun kendisi de bebeğe bir zarar vermez. Ama gebelikte de yapmayız. Niye yapmayız? E çünkü Allah muhafaza gebelikte en ufak bir problem çıktığında bunu işte dolgu yaptırdım, botoks yaptırdığıma dayandırdığı için yapmayız, yapılmaz. Sadece dolgu, sadece botoks değil, birçok şeyi gebelikte bir zararı olmadığını bildiğimiz halde yapmıyoruz. Ya çünkü Allah muhafaza bebeğe bir şey olur, dersin ki ya şunu yaptırdım ondan dolayı oldu. O yüzden yapılmıyor. Mantığı da odur. Yoksa bir zarar falan da yok yani.
Peki hocam ozon terapi ya da mezoterapi de yaptırabilir miyiz? Bir sakınca?
Gebelikte mi? Yine dediğim mantık, bir zararı yok ama işte gebelikte hassas bir dönemden geçtiğimiz için Allah muhafaza bebeğe bir sıkıntı olursa bunu dayanak olarak göstermeyelim diye yapmıyoruz, önermiyoruz da. Yoksa bir zararı olacağından değil yani. Bize hep çok korkutuluyor işte bebeğe zararı olur, işte bir parol bile mesela başı ağrıyor, çatlıyor, parol içmiyor, bebeğe zararı olmaz. Öyle bir şey yok. Bebeğe hiçbir zararı da olmaz. Eziyet çekmeyin. Özellikle mesela e, mide bulantısı, kusması olanlara ben dayanamıyorum.
Tabii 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 tabii.
Yazık günah, evde eziyet çekiyor.
Kullanabilecekleri ilaçlar var sonuçta.
Ha, kullanabileceği ilacı var, kullanabileceği serumu var. Evde eziyet çekiyor, bebeğim zarar görmesin diye. Bebeğin zarar görmez, için rahat olsun, merak etme.
Vajinaya botoks yapılır mı?
Vajinaya değil ama vajina çevresine e, çok özel durumlarda, yani vajinismus durumlarında botoks ile tedavi var. Yapılabiliyor ama sadece bu durumda, başka hiçbir sebepten dolayı vajinaya botoks yapılmaz.
Vajinaya botoks şeyde de yapılıyor. Çok ıslanması olan kadınlara da yapılıyor.
Evet, doğru, doğru.
Çok cinsel ilişki sırasında çok ıslanması olan kadın, lubrikasyonu fazla olan, ıslanması fazla olan kadınlara e, botoks yapılabiliyor.
Lubrikasyonu fazla olan kadınlar, evet. Yapısal sebeplerden dolayı yani.
Vajinal botoks yapılabiliyor.